Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda aslında bir soru cevap videosu yapmak istedim ve bu yüzden sizden bana sormak istediğiniz soruları yazmanızı istedim. Ve gerçekten çok fazla yorum geldi. Bazı yorumların içinde dört beş soru da vardı. O yüzden ben yorumları ayıklamaya çalıştım diyebiliriz. Ve yine aynı şekilde bazı yorumlardan iki ya da üç tane, yani aynı şeylerden çok fazla da sorulmuştu. O yüzden hepsine de bir cevap vermek istedim. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi ilk ve en çok sorulan soru kaç yaşındasın? on iki yaşındayım. Gerçekten bu sorudan yirmi tane falan vardı. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun diye bir soru da çok fazla sorulmuştu. yedinci sınıfa geçtim. Sonra en sevdiğim booktuber kim? En sevdiğim booktuber aslında Türkiye'de çok fazla booktuber takip etmediğimi fark ettim bu soruyu görünce. Adora Yağmur'u izliyorum. İçeriklerinin kaliteli olduğunu düşünüyorum gerçekten ve izlemek de keyifli oluyor. Onun dışında yabancı booktuberlar Türkiye'de çok izleniyor mu bilmiyorum. Fakat yabancı olarak da e, Hailey Pham'i seviyorum. Başka Sarah Crowley ya da evet galiba bu kadar. Yani yabancılardan da var ama şu an aklıma gelenler bunlar. Kütüphanende kaç kitap var? En son saydığımda yüz yetmiş falandı. yüz yetmiş okunmuş kitabım vardı. Şu anda muhtemelen iki yüz yirmi falandır diye düşünüyorum. Emin değilim. Klasik mi Wattpad mi? Bu da, bu soru da bayağı sorulmuş. E, klasiklerle ilgili de çok soru vardı. Bence ikisi çok kıyaslanabilir türler değiller. Yani farklı türler bence. Gerçekten de farklı türler. Çünkü klasikler edebi olarak bir şekilde onaylanmış <laughs> diyebilirim galiba türler. E, ikisini de zaman zaman okuyorum ama ikisini de çok çok fazla okuduğumu söyleyemeyeceğim. Kitap okuma ile ilgili bir yarışmaya katıldın mı? Bu soru şöyle bir şey, yani kitap okuma tarzı bir yarışmaya katılmadım. Birkaç tane hikaye yazma yarışmasına katılmıştım. Ama hani kitap okuma ile ilgili bir yarışmaya katılmadım. Unutamadığın kitabın. Çizgili Pijamalı Çocuk kitabını söyleyebilirim sanırım. Ayrıca Tavuk Bacaklı Ev kitabını da söyleyebilirim. Yani bence unutamadığın derken bitirdikten sonra üstüne düşündüğüm kitaplar olarak adlandırılabilir ve gerçekten bu iki kitabı çok uzun süre düşünmüştüm ve etkisinden çıkamamıştım. Bunları söyleyebilirim. Hemen sıradaki soruya geçelim. En sevdiğin kitap. En sevdiğin kitaptan da çok fazla yorum vardı. Ama ben galiba çok sevdiğim bir kitabı seçemeyeceğim. Yani en sevdiğim kitap bu diye seçebileceğim bir kitap yok. Ayırt edemem bir kitabı diğer okuduğum bütün kitaplardan. beş puan verdiğim kitaplar zaten en sevdiğim kitaplar kategorisine giren bir puan. Ama Seçemem. Kitap okurken şarkı dinliyor musun? Dinliyorsan birkaç tane önerir misin? Şimdi eskiden sözsüz müzikler dinliyordum bazen ama her kitapta dinlemiyorum. Sonrasında şöyle bir şey keşfettim. Eğer kitap yabancıysa İngilizce adını, Türkçe ise de normal adını zaten Spotify'a yazdığınız zaman o kitabı okumuş kişiler tarafından yapılmış playlistler çıkıyor karşınıza ve gerçekten o playlistleri okurken dinlemek çok güzel oluyor ama her kitapta dinlemiyorum. O yüzden çoğu kitabın playlisti var zaten, onları dinleyebilirsiniz. Kitaplığının rengi hoşuna gidiyor mu? Şimdi ben kırmızı rengini hiç sevmem normalde. Gerçekten hiç sevmediğim bir renk. Ama odamdaki mobilyaların rengi çok garip bir renk. Yani krem rengi gibi bir şey. Akçaağaç deniyordu sanırım. Ve o renge beyaz olmuyor. Bütün renkleri denedim ve en sonunda uyan renk kırmızıydı. O yüzden alıştım artık ama kırmızıya. Yani odamda güzel durduğunu düşünüyorum. Bir kitap yazsan konusu ne olurdu? Fantastik. Kesinlikle fantastik yani. Onun dışında hemen. Ee, nasıl, kitaplarını nasıl postitliyorsun ve kitaplarda kullandığın kalemler. Kitaplarımı postit bulmam çok uzun sürdü. Çünkü doğru bir şekilde yapışan, burada da varmış hatta. Postitler bulmak çok zordu fakat bu postitler e, bazı kişilere link vermiştim yorumda. Yine de, isterseniz yine verebilirim. E, bu postitler Almanya'dan tedarik ediliyor sanırım ve gerçekten yapışması falan her şeyleri harika bu postitlerin. Kalem olarak da ben genelde her kalemi kullanıyorum fakat ince uçlu kalemler işaretlerken daha iyi oluyor. Tarih kitabı okuyor musun? Hiç eğlenceli tarih kitabı yazan yazarları okumayı denedin mi? Tarih kitabı çok fazla okumadım ama geçmişte bu şekilde karakterler ve öğelerle bahsettiği gibi anlatılan kitaplar okumuştum ve bence güzel oluyorlar. Ama çok uzun süredir tarihle ilgili bir kitap okumadım. En çok üzüldüğün kitap? Çizgili Pijamalı Çocuk diyebilirim. Çizgili Pijamalı Çocuk kitabı gerçekten beni çok çok üzmüştü. Geçtiğimiz günlerde ona benzeyen Kardeşimin Koruyucusu kitabını okudum. Fakat bana asla onun verdiği enerjiyi vermedi ve okuduğum hiçbir kitap o hissiyatı bana vermedi. Harry Potter serisinde en sevdiğin karakter kim? Harry Potter serisinde Hermione diyebilirim sanırım. Yani Ginny'yi de çok seviyordum eskiden ama Hermione diyebilirim. Gerçekten kendime <laughs> benzettiğim bir karakter. En sevdiğin Türk yazar. Şimdi eskiden ben çok fazla Türk yazar okumuyordum. Yeni yeni okumaya başladım. Ve okuduklarımın hepsini de açıkçası seviyorum. Ama önerecek olursam e, Mehtap Fırat'ı seviyorum. Sena Nur Işık Yıldızların Laneti serisi çok güzeldi. Asel kitabını okumadım. Bunun dışında Kü- Kübra Berk'i seviyorum.
Başka aklıma gelmiyor, bu kadar. Almasam da olurmuş dediğin kitap. Şimdi ben okuyup beğenmediğim hiçbir kitabı almasam da olurmuş demedim. Fakat yarım bıraktığım çok sınırlı sayıda kitap var. Bu, bunun sebebi de genelde hep kitapları sonuna kadar okuyup o son şansa kadar beklerim. Sonrasında beğenmem ama yarım bıraktığım iki tane kitap var. Biri Renkli Göğün Altında, diğeri de Kaplumbağa Kabuğunda Dünya. Bu kitabı çok sev çok sevildiğini biliyorum. Bu kitabı ise hiçbir yerde duymamıştım. Neden aldığımı hatırlamıyorum ama yarım bırakmıştım. Hatta seksen dördüncü sayfada bırakmışım. Yani bayağı erken bırakmışım. Bu şekilde. Bu arada yarım bıraktığım ve sonradan şans verdiğim kitaplar da oldu ve sevdim o kitapların bazılarını. O yüzden yarım bıraktığım kitapları sonrasında geri dönmeye de çalışıyorum. Harry Potter'da en sevdiğin kitap ne? Harry Potter'la ilgili de çok soru vardı. En sevdiğim kitap bence Ölüm Yadigarları. Yani genel olarak serilerdeki son kitapları daha çok seviyorum. Neden bilmiyorum ama Ölüm Yadigarları kesinlikle çok çok güzeldi. Wattpad kitabı önerir misin? Yaralı Sarı önerebilirim. Kalp Muhafızı, Sokak Nöbetçileri. Başka, yani bütün Wattpad kitaplarını okumadım açıkçası. Yani bunları önerebilirim sana. Görselsiz kitaplar okumaya kaç yaşında başladın? sekiz yaşında başladım görselsiz kitap okumaya. İleride ne olmak istersin? Ben galiba e, gazeteci olmak isterim. Zaten kesinlikle gazeteci olmak isterim ama ekran yüzü olarak, yani televizyonda ekonomi gazeteciliği yapmak isterim. Hani gazeteye haber yazmak gibi değil de televizyonda o haberi insanlara anlatmak tarzı bir iş yapmak isterim. En çok hangi yayın evinden kitabın var? Ephesus Yayınları ya da Pegasus da olabilir ama galiba Ephesus. Evet, muhtemelen Ephesus'tur. En sevdiğin renk ne? Yeşil. <laughs> Yeşil rengini çok seviyorum gerçekten. Sıradaki soru da çok sorulmuş. En sevdiğin kitap türü? Fantastik. Her zaman fantastik olacak bence. Gerçekten çok seviyorum fantastik okumayı. Nasıl sıkılmadan uzun süreli okuyabiliriz? Şimdi bence kesinlikle bu istediğin, sana uygun olan kitabı bulmakla alakalı. Yani ben bir klasik kitabı mesela bir oturuşta bitiremezken bir fantastik kitabı çok daha kısa sürede bitirebilirim. Gerçekten bence sana uygun olan türü ve kitabı bulmakla alakalı. En sevdiğin fantastik. Şimdi bugüne kadar o kadar çok fantastik okudum ki. Arkamda gördüğünüz bütün raf Kızıl Kraliçe serisi, burada Genç Elitler ve Efsane serisi. Yukarıda Sky Hunter da var. Onun dışında Yıldızların Laneti serisini seviyorum. Başka neyi önerebilirim? Açlık Oyunları serisini önerebilirim bir de. Ve kesinlikle Kargalar Meclisi. Kargalar Meclisi fantastik sayılıyor mu emin değilim bu arada ama her türlü öneririm. <laughs> Bir saatte kaç sayfa okuyorsun? Tam olarak bunu ölçmedim ama muhtemelen kırk beş elli sayfa arasında okuyorumdur.
Okurken en çok heyecanlandığın kitap hangisi? Çok fazla kitapta heyecanlandım ama Ay Günlükleri serisindeki Winter kitabı diyebilirim sanırım. En sevdiğin yazar? Şimdi bunu yabancı önereceğim. Marie Lu gerçekten çok seviyorum ve Marissa, Marissa Meyer. Yabancı olarak bunları önerebilirim sanırım. Hiç kitap okumayı bırakmak istediğim bir zaman oldu mu? Galiba bunu tam olarak reading slump olarak adlandırabiliriz. Geçen sene yani on on bir yaşlarındayken beşinci sınıftaydım ve o, o sene asla kitap okumadım. Ama bir sene boyunca dokuz on ay boyunca neredeyse kitap okumadım o zamandı. En sevdiğin klasik. Şimdi ben o kadar az klasik okudum ki okuduğum bütün klasikleri getirdim çünkü hepsini severek okumuştum. İlk olarak Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi, Hastalık Hastası, Siyah İnci, Sineklerin Tanrısı ve Gizli Bahçe'yi okudum ama elimde başka klasikler de var. Kita- klasik okumayı geliştirmeye çalışıyorum. Daha fazla klasik okumaya çalışıyorum. Kaç yıldır kitap okuyorsun? Düzenli bir şekilde kitap okumaya sekiz yaşında başladım. Şu an on iki yaşındayım, yani dört yıldır diyebilirim. Kitap dışındaki hobilerin? Tenis oynuyorum. Onun dışında keman çalıyorum ve yemek yapmayı çok seviyorum. Yemek pişirmeyi gerçekten çok seviyorum. Bu şekilde. Hangi takımlısın? Zaten biraz önce testi çözerken cevap verdim ama Beşiktaşlıyım. Sıradaki soru, okuma hızını nasıl geliştirdin? Kitap okuyarak, yani dokuz on yaşlarındayken okuduğum hızla şu anki hız arasında dağlar kadar fark var. Ve gerçekten okuyarak hızın gitgide geliştiğini düşünüyorum. Evcil hayvan besliyor musun? Açık konuşayım. Pek hayvan sevdiğim söylenemez. Küçükken bir tane balığım vardı. Şu an muhtemelen evde hayvan besleyecek olsaydım köpek dışında herhangi bir hayvan beslemezdim. Kitaplarda en sevdiğin ve sevmediğin olay. Şimdi buna birazcık benzer cevap vereceğim. Eğer bir kitaptaki plot twist, yani ters köşe iyi ise o kitaptaki o olayı seviyorum ve plot twist yapılmasını gerçekten seviyorum. Ama eğer bir yazar plot twist yapmak için kastıysa yani ve o plot twist kötü bir hale geldiyse o zaman sevmiyorum. Bu şekilde cevap verebilirim. En sevdiğin kitap karakteri. Şimdi yine buna da bir sürü cevap vereceğim. Kargalar Meclisi serisindeki Inej diyebilirim kesinlikle. Onun dışında Ay Günlükleri serisindeki her bir karakteri seviyorum. Gerçekten şaka yapmıyorum. Levana e, novellasını okuduğum zaman Levana'yı bile sevmiştim ki serideki düşman bu arada bilmeyenler için. Gerçekten her karakteri seviyorum. Bunun dışında Bir Kış Gecesi Masalı serisindeki Vasya'yı da çok seviyorum. Bu şekilde. Abi de söylemeyi unuttum. Kızıl Kraliçe serisindeki Mare'ı de çok seviyorum. Bir kitap evrenine girme şansın olsaydı hangi evrene girerdin? Şimdi Kızıl Kraliçe serisinin evrenini gerçekten çok merak ediyorum. Fakat muhtemelen o evrende hayatta kalamazdım. <laughs> Ya kesinlikle kalamazdım bence.
Güçlerim olsa da olmasa da. Onun dışında Yıldızların Laneti serisine girmek ister, isterdim. Muhtemelen orada hayatta kalırdım. Zaten güçlerim olurdu muhtemelen. Güçlerim olsaydı hayatta kalırdım. Bu şekilde. Kitap okumayla beraber derslerinde aksaklık oluyor mu? Hayır, olmuyor. Çünkü şöyle bir şey var. Ben okuldan gelir gelmez kitap okumuyorum. İşte bütün işlerimi bitirdikten sonra akşam saat dokuz gibi, dokuzdan ona kadar falan kitap okuyorum. Böyle olunca derslerimde bir aksaklık olmuyor. Hem de kitap okumuş oluyorum. En sevdiğin şarkıcı kim? Şimdi şarkıcı olarak Nil Karaibrahimgil Türk, Türkçe söyleyebilirim. Açıkçası Türk şarkıcılardan son zamanlarda çok sevdiğim yok başka. Bunun dışında yabancı olarak Taylor Swift söyleyebilirim. Zaten bu yorumu yazan, hatır, yanlış hatırlamıyorsam Taylor Swift şarkıları kullandığını bildiğim için diye sormuştu. Neden bu kadar düşündüm bilmiyorum. Bir de Adele. Adele gerçekten en sevdiğim şarkıcı ve Rolling in the Deep de en sevdiğim şarkı Adele'den. Ve son soruya geldik. İleride bir kitapçıda çalışmak ister misin? Şimdi bir kitapçıda çalışmak bence çok güzel bir şey. Ama full, full zamanlı ve bir meslek olarak çalışmak istemezdim ama hayatımın bir döneminde bir yıllığına falan çalışmak isteyebilirdim. Bence güzel olurdu. Evet, sorularınız bu şekildeydi. Bu arada hemen şunu da söylemem lazım. Ben bu soru cevap yapacağım videosunu dün paylaştım. Böyle olunca da bugüne kadar gelen yorumları cevaplayabildim ve çok dar bir zaman aralığındaydı. O yüzden bu zamandan sonra da farklı yorumlar gelirse bir part iki yapabilirim muhtemelen. Şehir dışına çıkacağım, o yüzden bu videoyu hemen çekmem gerekiyordu. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.